Şarkıcı Alişan'ın kardeşi ve aynı zamanda menajerliğini yapan Selçuk Tektaş, yirmi gündür devam eden koronavirüs savaşını kaybetti. kırk bir yaşındaki Selçuk Tektaş dün gece tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Tektaş bugün kılınan cenaze namazının ardından Feriköy mezarlığında toprağa verildi. Ezandan önce camide toplanan acılı aileden Alişan, gözyaşları içinde annesine sarılarak teselli etmeye çalıştı. Melek Baykal ve Çağla Şikel de törene katılarak yakın dostlarına destek oldular. Kardeşinin tabutunun başından bir an olsun ayrılmayan Alişan, taziyeleri kabul ederken de ayakta durmakta güçlük çekti. Kardeşinin cenaze bilgilerinin anons edildiğini duyan Alişan, Selçuk Tektaş'ın adının okunduğu anda gözyaşlarına boğularak tabuta sarıldı. Sosyal medya hesabı Instagram'dan kardeşinin fotoğrafını paylaşan Alişan, "Ağabeyim bizi öksüz bıraktın gittin. Sen benim kardeşimdin, neşemdin, arkadaşımdın, sırdaşımdın, her şeyimdin. Ben şimdi sensiz ne yapacağım? İki çocuğum, iki yeğenim vardı. Şimdi dört çocuğum var artık. Sen rahat uyu. Eyşan'ım, Ceylan'ım, Merve'm bana emanet. Seni çok seviyorum ağabeyim. Yaşadığın sürece beni gururlandırdığın her an için sana teşekkür ederim. Seni bir daha görememek beni delirtiyor olsa da maneviyatını her zaman yaşatacağım Selçuk'um. Seni çok seviyorum. Allah'ım mekanını cennet eylesin inşallah dedi. Merhuma Allah'tan rahmet diliyoruz.